Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün elimizde çok şık bayan saatlerimiz var. Çalışmıyor. Muhtemelen pilleri bitmiştir diye düşünüyorum. Bir pil değişimi yapacağız. Bakalım olacak mı, olmayacak mı göreceğiz. Eski bir bıçak yardımıyla ya da bunun gibi ince, sert bir malzemeyle şöyle bunun ufak bir kertik yerleri olur şuralarda saatlerin. Şöyle takıp kapağı açmamız gerekiyor. Açtıktan sonra mesela bakıyoruz. Evet, bunun makinesi çok da güzel bir makine değilmiş. Perçinli kullanat makinelerden. Yani dışı güzel, içi güzel olmayan makinelerden. Şimdi şöyle pilimizi, yani bu saat eğer pilden değilse maalesef şey de mümkün değil. Tamiratı da mümkün değil. Evet, pil yatağı oksit yapmış. Bir ufak neme ya da suya da maruz kalmış olabilir. Şöyle pil yataklarını ufak bir temizlik yapacağız. Şöyle bir de hava vuracağız içerisine. Evet, şimdi şöyle bir de bunlar piyasada satılan piller. Tek çok fazla satılmıyor. SR 626 diye geçen piller 1.5 voltluk pillerden. Kamera açısı nasıl, çok şey mi bilemiyorum ama Döndüğünü görebilirsiniz. Çalışmaya başladı. Demek ki sadece pil bitmiş. Bu güzel haber. Çünkü bu modellerde tamirat çok olmuyor. Çok derken hiç olmuyor. En fazla içerideki saat mekanizmasını değiştirebiliyoruz ama. Yani saatin dışı çok hoşuma gidiyor ya da hatırası var denildiğinde saatin iç mekanizması değiştirilebiliyor. Evet, güzel çalışıyor. Saatimiz şu an kaçtı? 1.20. Saatimizi 1.20 yapalım. Bu gece 1.20 mi oldu? Çünkü takvim attı. Bir saniye, gündüz 1.20 yapalım şunu. 1.20. Tamam. Bugün de ayın tesadüf müdür bilinmez. Ha yok, bugün takvimimizi de ayarlayalım. Bugün cumartesi. Son pazar. Bugün 17'si. Ne, 16 mıydı? 17 herhalde. Evet, bu saatimiz tamam. Şimdi bunu yapalım. Bu da aynı şekilde kertiği vardır. Bakın şurada. Hemen bunu da açalım. Evet, bunun makinesi normal bildiğimiz, yanlış hatırlamıyorsam 2030 mu 2330 mu öyle bir şeydi galiba bu modellerin makineleri güzel. Sekmana filan. Bak, sekmana pil koruması yapmış. Çok eski modeldir. Ben de iyi bildiğim bir model. Daha önce söküp tamir ettiğim bir model. Şimdi bunu da pilin bittiğini umarak değiştiriyoruz.
Bunun pil yatakları temizdi. O yüzden öyle bir temizliğe lüzum görmedim. Tamam. Güzel oturdu. Evet, bu da çalışıyor. Demek ki sadece pilleri bitmiş. Ama biz gene bir inceden havamızı vuralım. Çalışma esasında toz falan uçmuş olmasın. Kapağımızı da kapatalım. Böylece bir de takarken şu kapaklarda ince bir kertik oluyor. Kurma kolunun olduğu o kerteğe dikkat etmemiz lazım. Pil değişimi işte bu kadar basittir. Saatçiler para kazanmasın demiyorum. Ama bazı üçkağıtçı saatçiler var. Saatimizi de ayarlayalım. 12, 1, 25 diyelim. Bu saatin takvimi yok. Ama şu an bir şey fark ettim. Bizim yelkovan saniyeye çarpıyor. Bu da ciddi bir sorun. Şu an iş büyüdü. Evet. Siz de fark ediyor musunuz? Onu geri itiyor. Burada bir eğilme var. Bu zaman içerisinde olan şeylerden olabilir. Bu eğilmeyi düzeltmemiz lazım. Şimdi ince bir operasyon yapalım o zaman. Evet. Bunun için burayı açmamız lazım. Çünkü daha rahat bir ortamda çalışmak için şöyle pimini çıkartıyoruz. Tekrar açalım.
Şu kurma kolunu çıkartmak için de şurada çok küçük bir nokta var. Bazılarında böyle ince boru gibi bir delik oluyor. Çok küçük. Orada olur. Bu modellerde dışarı yapıyorlar. Bak şuradaki çok küçük bir nokta var. Şu noktaya bastırdığımız zaman şu kurma kolunu serbest bırakır. Şöyle bastıralım. Evet, kurma kolunu serbest bıraktı. Kurma kolumuz çıktı. Şimdi bir saatçi tezgahlarında olduğu gibi bir tezgahım olmadığından dolayı tezgaha koyamayacağım. Şöyle elimle biraz destekleyelim. Biraz ellerde de titreme var tabi, zamanı yenik düşüyoruz. Şöyle saniyeyi biraz daha eğelim. Şimdi saniye bir turunu tamamlasın bakalım. Küçük bir hareketle düzeltebilmiş miyiz? Küçük bir hareketle düzeltebildiysek demek ki daha fazla sökmeye gerek kalmayacak. Yoksa akrep yelkovanı da söküp bir düzenlemesi yapılabilir. Şimdi bir turunu tamamlasın. Evet, güzel. Geçişi güzel. Gayet sorunsuz geçiş yaptı. Tamam. Şimdi tekrardan yerleştirmeye. Kurma kolunu takarken de hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Sadece yuvasını bulmamız yeterli. Tık dedik mi o zaten. Evet, sekmanı takalım. Şimdi saat kaçtı? 1:35. Tamam.
Evet, bu saatimiz de hazır. Pimimizi de takalım. Pimleri çıkarmak zor değil arkadaşlar. Çok basittir. Ama çıktığı zaman bazen hasarlı oluyor. Çıktığı zaman elinizde kalabilir. Bir daha da tekrar yerine takamayabilirsiniz. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Ama öyle bir durumda da saatçilere gidip bu pimlerden temin edebilirsiniz tabi. Evet, bu saatimiz de hazır. Saatlerimizin pillerini değiştirdik. Hatta birinin ince bir bakımını da yapmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullanın.